Ne? beş yıl mı olmuş? Hemen geliyorum. Hemen geliyorum bir saniye. üç Ağustos iki bin on beş Sesegel kanalı kuruldu ve dün itibariyle Sesegel kanalı tam beş yaşında. beş yıldır beni yalnız bırakmadığınız için, destek olduğunuz için hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Cansınız, iyi ki varsınız. Evet. Toplamam gerekecek. Görüşürüz. FIFA yirmi bir ile ilgili en doğru, en net bilgileri almaya hazır mısınız gençler? on gündür kendimi tutuyorum. Ee, çünkü yaklaşık on gün önce biz E A'in düzenlediği özel bir etkinliğe katıldık. Canlı yayınlarını izledik ve oyunu, yani FIFA yirmi biri dünyada oynayan çok çok az sayıdan, az sayıda kişiden bir, birisiyim ben de. Türkiye'den sadece sevgili Kırmızı Kep'ten Burak ve bildiğim kadarıyla ben oynadık oyunu. O yüzden vereceğim bilgiler resmi bilgiler, FIFA'nın bize gönderdiği bilgiler ve oyunu deneyimledim. O yüzden lütfen arkanıza yaslanın ve vereceğim bilgileri dikkatle dinleyin. Süreci anlatacağım ve sizlere bu arada fragman izleteceğim. Türkçe için, yani bizim için özel hazırlanmış bir fragman, oyun içi görüntüler, onun haricinde vereceğim bilgiler de var. Bıdı bıdı etmeden önce isterseniz fragmanı bir izleyelim. Ee, FIFA yirmi birin nasıl olacağıyla ilgili ön bilgiler bunlar. Şu anda hala yapım aşamasında olduğunun altını çizelim. Sonra vereceğim bilgiler çok önemli. Ben de sizlerle beraber izliyorum.
FIFA twenty-one rewards you for your creativity and control both on and off the ball with more intelligent player positioning, better scoring opportunities, and player-controlled runs. Last season, dynamic one-on-ones put you in charge of one v one battles. In FIFA twenty-one, agile dribbling lets you unleash your creativity to go past the defender. Show off some fast footwork to leave them lost for words. Hold down the right shoulder button and use the left stick to get close control over the ball. See how Sterling uses his quick feet to take it around the defender and lays off that perfect through ball. Or do it in style with the new skill moves like the bridge dribble and the ball roll fake to explode past defenders. And in defence, counter the oncoming attacker by using your muscle to stop them in their tracks. In past seasons, you rely on the A I to make the right runs off the ball. Now you've got more control over your attacker's movement in the build-up. Get inventive and control your teammates' runs with directed pass and go and directed runs. Watch how a tap on the left bumper and a flick of the right stick sends Salah into space before he dispatches the return. Or lock onto one player to take matters into your own hands.
The world's best players are always in the right place at the right time. Now they have that same level of positional awareness in FIFA. World-class forwards like Sergio Aguero hold their runs to stay onside. Creative playmakers like Kevin De Bruyne find the spaces to play those incisive through balls. Midfielders like Fabinho shut off passing lanes. And defensive giants like Van Dijk block more effectively when they get in the way of shots and crosses. FIFA twenty-one also smooths out those defense v attack free-for-alls when the ball goes loose in the box with a refreshed collision system. Now you'll see less falling over and more natural outcomes when players fight to be first to the ball. And a focus on the fundamentals includes your feedback to unlock creativity in FIFA twenty-one. Switch on new manual headers and send headed shots and passes exactly where you're aiming. Dispatch the ball into space for your teammate to run onto with more effective long through balls. Mastered those skills? Competitive mode gives you an idea of what it's like to play against the best FIFA players in the world, giving your opponent better skill moves, dribbling, and all-round tactical awareness so you can take it beyond legendary. But don't worry if you miss your chance. Have another go at striking it just right with new gameplay rewinds in kickoff mode for a second shot at perfection. That's a quick tour of some of the biggest features coming to gameplay in FIFA twenty-one. With the all-new attacking system, smarter positioning, better scoring opportunities, and player-controlled runs, you'll be rewarded for flexing your creativity and control in FIFA twenty-one. And there's much more to come in career mode and FIFA Ultimate Team.
Evet gençler, şimdi bu fragman e, bizim için özel hazırlandı. E, Türkiye için özel hazırlandı. İki günlüğüne bize oyunun betasını e, deneme şansı verdiler. Bol bol oynadım. E, tabii ki orta seviye bir FIFA oyuncusu olarak oynuyorum ama siz bu videoyu tanıdığınız, bildiğiniz FIFA e, hayranları, e-sporcular, ne bileyim hani e, bu işi yani FIFA'yı çok çok sevenler varsa paylaşabilirsiniz. Vereceğim bilgilerin hepsi çok çok önemli. Fragmanı izlediniz. Şimdi e, biz katıldık fakat katıldığımızı bile duyurmamızı istemediler böyle bir etkinliğe. O yüzden on gün kadar beklemek zorundayız. Bugünkü video sadece gameplay, yani oynanışla ilgili bilgiler olacak. Şimdi e, dediğim gibi kendim de oynadığım için kendi düşüncelerimi de paylaşacağım. Merak ettiğiniz şeyler varsa yorumlara yazın. Eğer gözüme çarparsa cevaplamaya çalışırım. İsterseniz bir günde canlı yayında yapabiliriz. Şimdi FIFA yirmi bir e, dokuz Ekim'de çıkıyor. E, FIFA yirmi ikiden önce alırsanız, yani FIFA yirmi bire çıktığında aldığınızda e, PlayStation beş çıktığında oraya ücretsiz olarak aktarabileceksiniz. Öncelikle aklınızdaki o soru, e, yani bu Soruyu cevaplamış olayım. Büyük ihtimalle soracaksınız. PlayStation dörde evet ya da işte Xbox için alacaksınız ama PlayStation beşe e, bunu nakledebileceksiniz ücretsiz olarak. Şimdi ben oynanışla ilgili bilgiler de vereceğim sizlere. Şimdi ilk oynadığım zaman e, ben hissiyatımla başlayayım. Bana hissettirdiği oyunun yirmi ile hemen hemen aynı olmasıydı. Fakat e, oyunun daha yapım aşaması olduğunu söyleyelim. Beta yani. Daha yapılacak çok şey var. Biz neye benzeyeceğini önden görmüş olduk. Çok ince e, detaylar var. Öne çıkan özellikler var. Ee, tabii online modu nasıl olacak, işte serverlar nasıl olacak gibi birçok soru var kafanızda. İşte momentum var mı yok mu? Onlarla ilgili çok cevap yok henüz. Ee, şimdi oynanışla ilgili hemen şunu söyleyeyim. Spor Toto Süper Lig var gördüğüm kadarıyla. Tabii bizim oynadığımız versiyonda e, daha henüz güncellemeler yoktu. Şunu da söyleyeyim. Çok büyük bir fark beklentisine girmemek lazım bu tip oyunlarda. Zaten FIFA yirmi birçok açıdan güzel bir oyundu. Hani çok oynayanlar varsa onlar için söylüyorum özellikle. FIFA yirmi birde yine bazı alışkanlıklarımız aynı olacak. Gördüğüm kadarıyla menüsü aynı, renkler değişik, taktik ekranı aynı. Ee, oynarken alıştığınız birçok şey aynı kalmış, aynı bırakılmış, üzerine bir şeyler eklenmeye çalışmış, çalışılmış. Onu söyleyeyim. Ee, seri çalımlar ve top sürme geliştirilen şeyler arasında pozisyon alma becerisi. Artık oyuncunun biliyorsunuz bir sürü özellikleri var. İşte dribbling özelliği var, işte weak foot'u kaç yok, işte beş yıldız beceri hareketi kaç, pozisyon alma özelliği falan. Bunlar biraz daha artık e, ön plana çıkmış durumda. Yani pozisyon alma becerisi yüksek bir oyuncu daha iyi hareket edebilecek ve daha iyi pozisyonlar alabilecekler. Zaten gördüğünüz fragmanda da Agüero bir anda offside'a yakalanıyor ama hemen geri dönmeyi başarıyor. Daha akıcı koşular, daha doğal çarpışma sistemi. FIFA yirmide biraz fazla oyuncular birbirlerine giriyorlardı, hatırlayacaksınız. Artık onlar en aza indirgenmiş. Ondan sonra işte yarışmacı modu var. Daha doğrusu Competitor mod diye bir mod eklenmiş. Efsane zorluk seviyesinde ortaya çıkıyor o seçenek. Ee, onu aktif ettiğiniz zaman dünyanın en iyi e, FIFA oyuncularının e, yapay zekaya o tarzları ekleniyor. Yani yapay zeka kuru kuru oynamıyor, böyle çalımlı falan da oynayabiliyor işin özü. FIFA yirmideki o strafe dribbling, dribbling vardı ya, hani ben de farklı tabii tuşlar ama mesela ben işte L bire ya da sizde R bir'dir büyük ihtimalle basıyorsunuz, daha böyle e, hızlı seri çalımlar yapıyor. Onu geliştirmişler söyledikleri. E, pozisyon alma becerisi yüksek oyunculardan bahsetmiştim. E, önemli değişiklikler var. Yani en çok öne çıkan e, değişiklikleri de sizlere ayrıca anlatacağım. Mesela paslaşırken, verkaç yaparken artık, bunlar benim kendi aldığım notlar bu arada. Oynarken aldığım notlar. Yani burada anlatılanlardan değil, kendim aldığım notlar. Paslaşırken, verkaç yaparken artık pası atan oyuncunun ne tarafa doğru koşacağını sağ analogla belirleyebiliyorsunuz. Bu en çok oynanışta ortaya çıkan e, özellik olmuş. En belirgin, çarpıcı olan şey. Verkaç yapacağınızda Topu atıyorsunuz, L birle adam kaçırıyorsunuz ya. Adam dümdüz koşuyordu. Hatırlayın. Gidiyordu kalenin önüne kadar. Şimdi o koşuya başladığı anda sağ analogla mesela şu tarafa doğru koş. üç yüz altmış derece kontrol edebiliyorsunuz. Yalnız oynarken ne kadar pratik olur bu? Bunu bilmiyorum. Bir de e, pas move, move and pass mıydı? Move and go muydu? Öyle bir özellik eklemişler. Yani e, pası verdin ya, pası veren oyuncuyu koşturabiliyorsun istediğin yöne. Ama bu sefer sağ analogla oyuncu koştururken pası almış olan oyuncuyu da bir yandan kontrol etmek arasında kısa bir süre var. Ee, nasıl olabilir bilmiyorum. Yani pratikte nasıl olur bilmiyorum. Hemen aklıma gelmişken madem oraya geldim, bir yeni özelliği daha söyleyeyim. Oyuncu kilitleme. Ee, top bir oyuncunuzdayken üzerinde ikon var ya, kimde olduğu belli. Top da sizde, iki analogun üzerine aynı anda basarsanız ikon onda kilitleniyor. Pası verdiğiniz zaman ikon öbürüne geçiyor ya, geçmiyor. O oyuncunuzda kalıyor. Pası alan oyuncuyu yapay zeka kontrol ediyor. Sonra siz o oyuncuyu istediğiniz gibi koşturup pas isteyebiliyorsunuz. Öyle bir şey eklemişler. Online'da da var bu. Yani online maçlarda özellikle hafta sonu ligine katılanlar için falan. Tabii nasıl olur yine pratikte bilmiyorum, bu tip özellikler kullanılır mı? Kullanır mıyız? Bilemiyorum. Şimdi şu bilgiyi vereyim gençler. Yeni eklenen çalım hareketi görmedim ama anlatılana göre iki tane çalım hareketi eklenmiş. Birisi nutmeg, yani bacak arası atıp öbür tarafından geçme şeklinde. Bir tanesi de e, fake rabona gibi bir şey. E, diğer çalımların hepsi aynı. Şöyle bir şey eklemişler. Sağ analogla yapabildiğiniz bütün çalım hareketlerini artık iki yıldız seviyesinde olan oyuncu da yapıyor. beş yıldız olan oyuncu da yapabiliyor. Ama iki yıldızı atıyorum Van Dijk'la sen sağ analogla bir çalım hareketi, ama bileşke değil ha, sadece sağ analogla yaptığın bir çalım hareketini denersen çok ağır yapıyor ve toptan uzak kalıyor. Yani yüzde doksan dokuz kaptırıyorsun topu. O özgürlüğü sana sunmuşlar ama tutup da defans oyuncusuyla da işte o çalım hareketini yapma diyor sana. Mesela berba spin vardır ya işte, hani tık tık topu arkaya alıp bu tarafına atıyor falan, bilenler bilir. Hani onu iki seviye oyuncu da yapıyor, bir seviye oyuncu da yapıyor ama kötü yapıyor. Frikik ve penaltılar, duran toplar aynı bırakılmış. Ee, bunun sebebini de şöyle açıkladılar. Çünkü zaten çok güzel bir tarz yakaladık, onu da bozmak istemiyoruz diye aynı bırakmışlar. Duran toplar aynı olacak. Pas verdiğimiz oyuncu, ha mesela bazı animasyonlarda iyileştirmeler yapmışlar. Oyunu daha da akıcı hale getirmek istiyorlar. Daha hızlı hale getirmek istiyorlar. Ee, tabii benim oynadığım oyun bana biraz ağır geldi. Ben öyle hissettim. Niyeyse e, bütün futbol oyunlarında öyle bir hisse kapılıyorum. Sanki top biraz daha ağır gidiyormuş gibi ama unutmayın, hemen şunun bilgisini vereyim. Bu daha beta, daha bunun demosu çıkacak farklı. İnanın ben öyle hissediyorum. Oyunu çıkacak daha farklı olacak. Hep böyle olur. Ee, pas verdiğimiz oyuncu mesela top geliyor ya, Siz o ara bir daha pasa bastınız. Topu bir alıyordu, bir çeviriyordu, bu ayağını alıyordu falan. Şimdi alıp hemen öbür ayağını alıp pası verebiliyor. Biraz daha hızlandırmışlar o tip animasyonları. Yeni animasyonlar falan eklenmiş. Ben çok fazla görmedim açıkçası. Denk gelemedim. İki tane gol sevincini çıkartmışlar. Gol sevinçlerinde bir tanesi hani vardı ya. Gol attıktan sonra böyle rakibi kışkırtmak için özellikle hafta sonu liginde oynayanlar falan varsa online Rivals'ta şşş falan diye tüm sahayı bir gezdiriyorlardı. Bekle Allah bekle. Onu çıkartmışlar. Bir de Ee, bir okey gol sevinci vardı, onu çıkartmışlar. Gol sevinçlerini biraz daha kısa hale getirmişler. Bir de gol sevinci bittikten sonra hani adam yürüyordu ya orta sahaya kadar. Galiba o tip animasyonları çıkartmışlar biraz daha hızlansın diye oyun. Bence de güzel olmuş o. Mesela Super Cancel e, var artık. E, hangi tuş hatırlayamıyorum ama zaten biraz sonra görürüz onu da. Bir hareket ya da şut yaptınız, yani şut attınız, zaten fake yapabiliyorsunuz ama Super Cancel'a bastığınız anda o anda ne yapmışsanız iptal ediyor bir anda. Bu güzel bir özellik. Diyelim ki bir çalım hareketi yapıyorsun ama rakip okuyabiliyor. FIFA'cılar iyi bilir hani online'ı oynayanlar. Sen daha o animasyonu yapmaya başladığın anda rakip algıladığı anda nereye kapatacağını biliyor ama senin animasyondan dönüşün yok artık. Ee, o yüzden bunu hemen super cancel yapabiliyorsunuz ve daha fazla kontrol e, veriyor bize. Mesela assisted headers, yani asist edilmiş kafa toplarını manuel hale getirebiliyorsunuz. Ortaları, şutları, e, otomatik temizlemeyi, bunların hepsini açıp kapatabiliyorsunuz. Mesela otomatik artistik paslar. Hani bunları açıp kapatabiliyorsunuz. Artistik çalımlar açıp kapatabiliyorsunuz. Kendiniz yapabiliyorsunuz bunları. Bu e, şeyi güzel yapmışlar. E, kendi hissettiklerimi yazmışım. Ara pasları özellikle rakip ceza sahası etrafında öldürücü olmuş. Yani ceza sahasına dikine yaptığınız ara paslar var ya, tam dörtlü savunmanın ortasından yaptığınız ara paslar. Eğer e, forvetteki oyuncunuz e, çok iyi bir forvetse o kadar güzel bir zamanlamayla kaçıyor ki bir anda kaleciyle baş başa kalabiliyorsunuz. Ara pasları çok öldürücü ve e, pası veren oyuncunun yeteneğine göre, pas verme yeteneğine göre. Örneğin Kevin De Bruyne'le siz bir ara pası yapıyorsanız bu pasın isabetli gitme ihtimali ve adama doğru gitme ihtimali çok daha yüksek oluyor ve daha uzağa paslar atabiliyorlar ara pasları. Menüler aynı söylemiştim, benim gördüğüm, sadece renk değişmiş. Ee, taktik ek ama bunları gösteremiyorum. Tekrar söylüyorum, bizim bunları göstermemize izin vermiyorlar. Sadece ne gönderdilerse onları gösterebiliyorum. Ee, taktik ekranı yine aynı, takım dizilişi, formasyon, oyun içi animasyonlar hemen hemen sarı kart ve benzeri. Bunlar aynı gibi geldi bana. Şimdi e, size özet geçeceğim. İngilizcesi iyi olanlar zaten kendileri benim anlatmadıklarımı da görebilirler. Üzerinde durdukları önemli konular. Oyun çıktığı zaman ondan sonra demeyin abi çok farklıymış. Oyun çıktığı zaman daha farklı olabilir. Bizim oynadığımız çok farklı hissettirmedi bana. Ha kötü müydü? Kesinlikle değildi, onu söyleyeyim. Yani yanlış anlaşılmasın. yirmi gibiydi. Üzerine eklenmiş şeyler de vardı. Ee, birçok kontrolü bize sunuyor zaten. Daha fazla ayarlar. E, dediğim gibi iki tane e, yeni hareket eklenmiş. Şöyle hızlı geçiyorum. Ee, Dribbling'i anlatmıştık zaten. Strafe dribbling dediğimiz, yani topa yakın yapılan dribbling hareketini biraz daha geliştirmişler. Kafa vuruşlarını manuel yaptığınız zaman istediğiniz tarafa kafa vuruşu yapabiliyorsunuz. Bunu kendileri zaten söylediler. FIFA yirmide biz kafa vuruşlarını özellikle düşük tuttuk ki e, kale önündeki daha böyle üretken e, ve çalımlara dayalı goller olsun diye kafa vuruşlarını düşürmüştük. Ama yirmide, yirmi birde böyle bir özgürlük sunuyoruz. Eğer kafa vuruşlarını manuel olarak açarsanız istediğiniz yöne daha isabetli kafalar vurabilirsiniz demişler. Animasyonları daha akıcı yaptıklarından bahsediyorlar. Ee, daha fazla kontrol. Dediğim gibi bakın şurada o iki e, çalım hareketini söylüyor. Ee, Super Cancel anlatmış. Burada o daha fazla neleri açıp kapatabileceğinizi yazmışlar. Az çok anlarsınız zaten. Mesela iki tane hareket bağlanabiliyordu. Arka arkaya çalım hareketlerini e, bağlı combo yapabiliyordunuz. Şimdi galiba üçe kadar çıkartmışlar bunu. Ne derece yaparsınız, çok fazla çalım hareketi yapmayı sever misiniz bilmem ama mesela diyor ki Elastico, drag back, Nakureketa, bunların hepsini arka arkaya hızlı bir şekilde yapabiliyorsunuz diyor. Hani küçük detaylar ama yine de ben bazılarını söyleyeyim. Gökkuşağı yaptığınızda ya da top, topu kaldırma yaptığınızda topun oyuncu olan mesafesini biraz daha küçültmüşler. Yani top biraz daha size yakın olacak. Güzel bir şey bu. Diyor ki dünyanın dört bir yanından diyor bilgiler alıyoruz diyor. Online oyunlarda özellikle bazı oyuncular diyor bize birçok konu hakkında diyor özel diyor videolar gönderiyorlar. Bazı durumlarla ilgili diyor. Ee, hani oynanıştaki o lag oluyor, ne bileyim gecikme oluyor falan muhabbetlerini biliyorsunuzdur. Ve diyor bunları geliştirmek için elimizden geleni yapıyoruz diyor. Yani açıkçası hani serverlar, serverlar bununla ilgili çok bilgi. Ben hatta sordum canlı yayında, cevap vermediler. Serverlar ne olacak diye cevap vermediler, bilmiyorum artık. Burada genel olarak yaptıkları geliştirmeleri anlatmışlar. İşte çalım hareketlerinin daha böyle algılanabilir. Mesela bazı oyuncular diyor sağ analogla çok hızlı yapıyorlar ama oyun algılamıyor onu diyor. Şimdi onu diyor biraz daha yapay zekaya verdik. Ne yapmak istediğini algılayıp oyuncu daha hızlı bir şekilde yapabilecek diyor. Hem online'da hem offline'da. Ee, switching mesela bu oyuncu değiştirme oluyor ya, değiştiriyorsunuz. Genelde ben ona alışamadım, hala bununla değiştiriyorum ama sağ analogda oyuncu değiştiriyorsunuz savunmadayken, onları geliştirmişler. Keyfi arttırmak için, online keyfi arttırmak için bazı yenilikler yapmışlar. Bu yenilikler dediğim gibi iki tane çok sıkıcı olan, benim de hiç sevmediğim, e, bir tanesi o sus iki saat sahada gezdiriyor falan, hani onları iptal etmişler. Bir de e, dediğim gibi yürüme sinematiğini iptal etmişler online maçlarda. E, gol sevinçlerini kısaltmışlar. Offline bir maç yaparken hani durdurup otuz saniye geri alıp aynı pozisyonu mesela atamadınız, yani top çok yakından geçti. Ya keşke orada pas verseydim falan diyorsun ya. Hani onu geri alıp pas verseydim ne olur diye oynayabiliyorsun. Ama onu oynadığın anda en son o hafızada kalıyor. Tekrar geri döndüğünde ikinci oynadığını oynuyorsun ama ilginç yani. Bir yenilik. Bu arada şeyler aynıydı. Onları da söyleyeyim. Burada onunla ilgili bilgi verilmemiş ama gördüğüm kadarıyla. Hani sihirli top, kutu top, şey kutu modu falan vardı ya işte yok e, Ee, ceza sahası dışından atılan gol, iki gol gibi eğlenceli modları vardı. Onlar aynı duruyor. Ek bir şey var mı diye baktım, göremedim. Eklenir mi bilmiyorum. Tekrar söylüyorum, şu anda betasını oynadık biz. Yüzlerce diyor yeni diyor animasyonlar eklendi diyor. Ondan sonra yeni kaleci animasyonları, penaltı vuruşları falan eklendi diyor. Bu şekilde gençler, yani e, kısacası özetlemek gerekirse e, FIFA yirmiyi e, iyi özelliklerini sabit tutup üzerine yenilikler eklemeye çalışmışlar ama çok büyük değişikliklere gitmemiş E A Games FIFA yirmi birde. Ben bunu birazcık da PlayStation beş muhabbetine bağlıyorum. Ee, yani ona bir hazırlık olabilir. Yani FIFA yirmi iki çok daha farklı çıkabilir ama yirmi zaten güzel bir oyundu. Ben oynarken yaptığım maçlarda Ee, aynı şeyleri hissettim. Yani oynanış bana yirmiden çok farklı gelmedi ama gördüğünüz gibi kıyamet gibi şey anlattım yani yenilik olarak. Tabii e, FIFA yirmi biri dünyada ilk oynayan kişilerden biri olmak da benim için ayrıca bir mutluluk verici bir e, mevzu. Türkiye'den sadece iki kişiydik dediğim gibi. E, ve on gün ön, önce biz oynadık ve kimseye söyleyemedim. Yani sizlere duyuru bile yapamadım, buna izin vermedi. Çünkü FIFA, E A Games, FIFA yirmi bir çıktığı zaman tabii ki alacağım. Ee, FIFA yirmi biri çok sıklıkla oynamıyorum ama biliyorum ki FIFA yirmi biri, yani FIFA'yı sevenler de var, sese gelenler de var. Ee, yeni seriler yapmayı düşünüyorum ama sizlerin desteğine de ihtiyacım olacak. Ee, bir Road to Glory, yani e, sıfırdan bir takım alıp Ultimate Team'de onu sizlerle beraber geliştirerek hiç para harcamadan sıfır parayla böyle kendi emeğimizle neler yapabileceğiz mesela. Böyle bir maceraya girebiliriz. Kariyer modu yapabiliriz. E, Volta yapar mıyız bilmiyorum. Çok hakim olmadığım bir konu. Ama FIFA yirmi bir çıktığı zaman Sesegel kanalında da gençler çok güzel içerikler olacak. Ben bu videoyu hızlı bir şekilde hazırlayacağım. Bugün yayınlanması gerekiyor. Yani ben bugün yayınlayacağım. altı gibi çünkü ambargosu kalkacak bugün. Sizleri çok çok sevdiğimi unutmayın, olur mu? Daha fazla video için abone olmayı da unutmayın. Sorularınız varsa yazabilirsiniz. Bildiklerime cevap vermeye çalışırım. Bakın burada bir video var. Burada da bir video var. İzlemediyseniz mutlaka izleyin ve beş yıl olmuş. Sesegel kanalına abone olmak için burada bulunan yuvarlak butonu tıklayabilirsiniz. Tekrar yeni bir videoda görüşünceye kadar her zaman olduğu gibi. Tokuştur kalpleri kalp kalbe karşı, işte bu. Sevgiyle kalın.